Herkese tekrardan yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Kerem.
Ben de Furkan.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'i maxlıyoruz. Haydi bakalım, ilk olarak Brawl Pass'in artı 11 kademeyi aldık.
Ben de aldım.
Brawl Pass'i. Çift ekran yapmıyoruz. Çift ekrana gerek yok ve aldık. Şimdi ödülleri ben öbür sezon açacağım. Şimdi buradan ilerleyelim bakalım. Hemen ilerliyoruz hızlıca. Geçelim. Bunu yapacağız ve Brawl Pass'i bitirip Surge ile oynayacağız arkadaşlar bu videomuzda. Daha farklı videolar için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoların sonuna kadar, en önemlisi videoların sonuna kadar izlenmesi. Videonuzu tıklamanız önemli değil. Videoyu sonuna kadar izleyin. En önemlisi bu. Ve Surge alacağız. Yeni rozetlerle de alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Alıp alıp. Şimdi bakalım. Hemen gidiyoruz. Ödülleri açmayacağım ama Surge ile oynayacağım arkadaşlar. Bakalım. Çünkü oyunda bir bug var. Alınca ödülleri bir sorun oluyor. Hızlıca gidiyoruz. Elmasımız bitecek. Zaten bunun için bir 2000 elmasa ihtiyacımız oluyor. Hadi bakalım. Yapabilecek miyiz?
30 da yeter 30.
Bu değişik bir serverdayım ben bugün. Çok gösteremiyorum yoksa videomuz ya da hesabımız kapatılabilir. Ve Mega Şövalye Surge'ı aldık arkadaşlar. Burada kalan kutularım da var. Bunları da açabilirim. Surge çıkması için biraz açalım.
Sende Surge yok mu?
Surge çıkacak mı? Biraz açalım.
Resmi Surge.
Açalım. Surge çıkacak mı yoksa alalım mı? Bence alalım en iyisi. Surge'ü alalım.
Sen el
Arkadaşlar Surge'ü aldım ama göstermedi orayı. Yanlışlıkla çıktım. Şimdi Surge'ü deneyeceğim. Bakalım Surge. Mega Şövalye Surge'ü de aldım. Ve aldım arkadaşlar. Şimdi ben dostlukta deneyeceğim bunu. Surge'ü. Burada daha güzel olan bu bence. Maksimum neydi ismi? Maksimum etki, öbürü soğuk servis. Aksesuarı zaten çok iyi, elektrik atlaması. Şimdi maçı girelim. Burada da Brawl Pass yazıyor. Surge efsanevi olacak ve Gale şu anda gizemli oldu. Gizemli enderlik seviyesine açılıyor.
Hadi bakalım maçı girelim. Bu farklı bir oyun olduğu için yükleme ekranı farklı. Bunu telif atacağını sanmıyorum Supercell abilerimizin. Bakalım. Dostlukta emoji kullanamıyoruz. Hadi bakalım şimdi. Ben Surge'ü o kadar böyle aham şahım bir karakter değil. Ben Surge'ü maxlamak istediğim için şu an adamı sıkmayacağım, canı da olsun. Ondan maxlayacağım Surge'ü. Oğlum sıkma da canın da olsun. Öl lan. Ya bak arkadaşlar, tek sıkıntısı bu ya. Sıkıyorum sıkıyorum değmiyor. Yok böyle. Ha, deli olacağım. Ya dur, seni öldürmeyeceğim abi. Ya, ye Rosa. Rosa gel bakayım. Ve çok güzel. Gel burada win almaya çalışacağız. Çok maç şu anda karıştı gerçekten ortalık. Hemen almamız gerek burayı buraya. Wow, aldım be, çok iyi. Bir seviye daha atlatırsak kılıcı olacak. Bakalım şimdi bundan ve yes. Ve inanılmaz, şu anda inanılmaz güçlü bir karakter. 2400 sürüyor. Menzili çok uzadı, kılıcı oldu.
Kılıcı oldu.
Lan oğlum menzil uzadı diyorum. Ve çok güzel efekti de var. Daha seviye atlayınca ne oluyor derseniz hiçbir şey. Daha da bir şey olmuyor. Hemen gidelim ona.
Don olsun.
Evet oğlum. Ama bu vuruyor böyle. Abi vuramadım. Ve birinciyiz. Win. Sevinç bu şekilde. Surgeon. Zaten normal Mega Şövalye'de. Super Ranger Brock'u da denemek istiyorum. Super Ranger Brock.
Niye ikimiz gelmiyor abi?
Dostlukta çok bekliyoruz. Super Ranger Brock'u da deneyelim. Onu da aldım. Üçüncü öz güçleri var da burada yalan bunlar. Dün de Crow'un şeyi geldi. Aksesuar arkadaşlar. Super Ranger Brock'la da bir kere girelim. Bakalım nasıl. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kostüm. Brawl Talk'ta hiç böyle animasyonu gösterilmedi ama oyuna gelince atış animasyonunu eklemiş Supercell sağ olsun. Bakalım şimdi atla ve gel. Şimdi ultisinde de bir değişiklik var mı ona da bakacağız. Dostlukta gösteriyorum çünkü dostlukta daha rahat maçları sürdürmek için arkadaşlar. Bakalım. Adam arıyoruz, adam yok.
Videolarda ben oyunun sesini kapıyorum yoksa çok ses oluyor, kendi sesimi anlayamıyorum. Ben şimdi buraya doğru bir ulti kullanayım.
Ben Crow'un aksesuarını hiç beğenmedim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi
Adam yavaşlamıyor ki.
değişik. Onu da göstereceğiz bakalım. Ha mı deniyorsun?
Hı hı.
Hayır, kullanacaksın, aksesuarı kullanacaksın.
Aksesuar mı?
Evet. Bu şekilde Super Ranger Brock.
Yo, yavaşlasam az yani. Ama öbürünü kullanırım ben.
Böyle değişik bir şey. Bizim saf adam nerede? Oğlum adam yok.
Öbürü daha güzel.
Bunda bir farklılık yok. Oha çok zıpladı. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi Super Ranger Brock. Efsane. Şimdi de Crow'un aksesuarını deneyelim. Bakalım Crow. Beyaz Crow'la girelim. Çok güzel animasyon eklendi. Buradan yavaşlatan toksini seçeceğiz. Bunun da hakkı 3 zaten, o kadar böyle ahım şahım güzel bir tane aksesuar değil. Crow'un öbür aksesuarın yanında duramaz.
Yani.
Tabii ki de. Bak vurduğunuzda böyle şey çıkıyor. Beyaz beyaz tüy çıkıyor. Şimdi deneyelim, bak adam bulalım bir tane. Sıktık. Bak bastım hemen adam yavaşladı. Adam yavaşladı gördüğünüz gibi. Ya o kadar güzel değil. Bak şu anda basınca ne oluyor? Normalde basarsam ne oluyor? Ne oldu?
Hiçbir şey.
Ya çok saçma ya. Adam nerede? Ama böyle bazen de çok etkili olabiliyor. Böyle ay dur. Bak böyle adam yavaşlattım. Gördüğünüz gibi. Değişik bir tane aksesuar. Bir daha deneyelim bunu. Tam gösteremedim çünkü.
Crow'un zaten bir tane yıldız gücü var. O da yavaşlatıyor sanki.
Bilmiyorum. Bak şimdi Nani'de inanılmaz bir buff geldi. Çok güçlü. Artık 20 rütbede yaptım zaten hemen. Gelir gelmez buff. Bak arkadaşlar yavaşlattım. Ah, o Nani abi çok güçlü artık. Başka da gösterecek bir şey yok. 7 gün sonra King Crabtic geliyor. En beğendiğim güncellemedeki kostüm.
Ya ben o şey Jack'i hiç beğenmedim ya.
Aynen Constructor'ın isim neydi onun? Ultra Delgi Jack'i o kadar güzel değil.
Hiç beğenmedim. En sevmediğim kostüm.
Güzel görünüyor ama böyle çok da animasyon yok ama bu inanılmaz. Hem de bu 80 taş değerinde olacak. King Crabtic. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak sıkıyorum. Böyle bak böyle. Burada bir farklılık yok. Ultisinde de bir farklılık var. Oğlum öl. Şimdi bir ulti kastığımızda göreceğiz.
Atışları çok güzel olmuş. Havada böyle tam o herkes tik lan bunu. Nerede öbür adam? Ulti bir dolduramadık abi. Yükler zaten bizim için önemli değil. Bakıyorum, sıkıyorum her yere. Adamı hala göremedim. Sinirli bir tik tik oldu ilk kostümü.
Hiç güzel değil o Jackie'nin kostümü.
Bak bak nasıl gördüğünüz gibi. İnanılmaz bir
Ben o zaman 3 tasa satarım.
çok iyi abi. Hem 80 taş yerinde. Size yeni kostümlerin çevirisinden de bahsedeyim. Bunun adı Kral Yengeç Tik olacak. Bunların adı Saf Altın, Saf Gümüş. Başka kime gelmişti kostüm? Jackie.
Yani Jackie'nin de güzel ama o kadar değil yani.
Ultra Sandosçu Jackie.
O kadar güzel değil.
Evet, o kadar güzel değil. Böyle animasyonu. Onunla alakalı bir videoda çekebilirim istiyorsanız. Bea'ninki de çok güzel. Mega Böcek Bea.
Hı.
Nani, Retro Nani. Bu da efsane kostüm. 30 taş. Öbürleri 150.
Belki bir tane daha gelmiştir, haberimiz yok. Bir kere
Bir de Mr. P'ye saf altın Mr. P kostüm gelecek.
nerede o?
O daha gösterildi Brawl Stars tarafından. Video bu şekilde arkadaşlar. Daha farklı bu videolar için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sağda ve solda çıkan videolara tıklayın.